Sevil neşelen, sevme yanarsın. Sevil neşelen, sevme yanarsın. Bir sarı saçı okşar kanarsın. O bir gölgedir, varlık sanırsın. Bir sarı saçı okşar kanarsın. O bir gölgedir, varlık sanırsın. Sevil de sevme, ağlama ağlat. Yoksa zehr olur bu tatlı hayat. Sevil de sevme, ağlama ağlat. Yoksa zehr olur bu tatlı hayat. Sevda çölünden geçerse yollar, sevda çölünden geçerse yollar, bütün bir ömür ah ile dolar. İnan ki gençlik günden tez solar. Bütün bir ömür ah ile dolar. İnan ki gençlik günden tez solar. Sevil de sev, ah ağlama ağlat. Yoksa zehr olur bu tatlı hayat. Sevil de sevme, ağlama ağlat. Yoksa zehr olur bu tatlı hayat.